İran ve Afganistan rotamız için bizi Afyon'da Sayın Valimiz uğurladıktan sonra doğru İstanbul'a yöneldik. Oradaki bazı bürokratik ihtiyaçlarımızı ve teknik ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra Van'a yöneldik. Farklı yollardan geçelim istedik. Dostlarımızı ziyaret edebilelim istedik. Güzel yerleri görelim istedik. Kayseri'ye Ali'ye uğradık. Malatya'da dostlara uğradık. Malatya şehir geçişi biraz zordu. Çünkü deprem dolayısıyla inşaatlar vardı ve <clears throat> bir de fırtına vardı. Fakat peşinden Kale kasabasının görüntüsü enfesti gerçekten. Motor sürmek çok güzeldi. Oradan baraj kenarından doğru Van'a vardık. Van'da bizi Doktor Fatih 2 gün misafir etti. Ona çok şey borçluyuz mihmandarlığı için. Ve son kalan ihtiyaçlarımızı Van'da giderdik. Özellikle sağlık çantamızı oluşturduk. Böyle içerisinde ilaçlar var. Her şeyi koydum bunun içerisine. Antibiyotikler, acil yaralanmalarda kullanılacak şeyler, mide bulantıları, ishaller, tentürdiyotlar. Sağ olsun doktorlar Fatih, Muammer, Hakan, Ozan hepsi ayrı ayrı tavsiyelerde bulundular. Bütün ihtimaller için çantamız var. Böyle içerisini doldurdum haplarla, antibiyotiklerle, vitaminlerle. Vitamin de vardı. Burada yutmamışım birkaç gündür, unuttum. Spreyler. Her şey bunun içerisinde. Dediler ki başınıza bir şey gelirse Allah etmesin, hemen <laughs> uçakla Türkiye'ye dönün. Çözebildiğinizde bu çantayla çözün. İnşallah hiç kullanmak zorunda kalmayız. Ve triptiğimizi Van'dan aldık. Gıda çantamızı market alışverişiyle yaptık.
Öncelikle bir makarna. Gelinin teyzesinden. Şanslıyız, şöyle tek kullanımlık yağlar bulduk. Sonra hazır yemekler.
Barbunya.
Barbunya pilaki.
Bol bolca tarhana.
Tarhana çorbaları bolca. Sonra muz aldık. Muzu nereye nasıl koyacağız?
Muz bence olabildikçe
Islak mendil. Burada da kuru yemişler var. Balık da var.
sığacak mı? Hadi bakayım dur.
İşte challenge'sa challenge. Bize helal olsun yani.
Valla bence
Bir de evlerin vazgeçilmesi çay.
o çay en önemli. Hapşıracağım ben.
Moruk aslında imkan olacak.
Pay var mı burada?
Hay var. Şöyle çevirince.
Hocam neredeyiz? Bimiyle meşhur.
Van Saray'dayız.
Niye durduk burada?
Niye durduk burada? Ülkeyi boydan boya gezdik. Baktık, gördük ki bütün ülkede BİM ve A101 meşhur. Dedik ki bugün BİM'i gezelim. Şaka şaka. Şaka şaka. Kötü bir espri, tamam.
Tamam. Evet.
Neden buradayız? Mutfak malzemelerimizi yanımızda taşıyoruz. Fakat alışverişi en sona bıraktık. Alışverişi en sona bırakmamızın sebebi ise
Gereksiz yük taşımamak.
taşımayalım. Yani bütün ülkeyi İstanbul'da alışveriş yapıp da buraya bir de onu yük etmeyelim kendimize. Daha hafif gelelim. Sınırı geçmeden önce alışverişimizi yapalım. Derken işi fazla abarttık. Saray'a kadar geldik. Bundan bir işte 10 kilometre, 20 kilometre sonra İran'a geçmiş olacağız.
Dur şu hani meşhur Vizontele anonsu var ya. Dikkat dikkat, bundan böyle halka açık yerlerde sebze meyve satılmaya.
Şimdi gidiyoruz. Tamamdır. Ülkeden çıkıyoruz artık, az, az kaldı. Sınıra var 20 kilometre şeydeyiz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gurbetten geldiniz herhalde. Nerelerden yolculuk?
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Oo, İstanbul'dan geliyorsunuz. Bayağı yorucu bir yolunuz olmuş.
Siz aksanınız çok düzgün.
Yani buralarda yaşamak zorunda kalmış olabiliriz belki.
<laughs> Memursunuz.
Biraz memuru.
Aha.
Bilgisayarcıyım aynı zamanda, bilgisayar programcısıyım.
Burada peki kaç ay motora binilir?
Valla burada açık konuşmak gerekirse duyduğum kadarıyla yaklaşık olarak bir ya da 2 ay bilinir, 2 ayın sonrası bilinmez. Çünkü yollar çok düz ama buzlu. Bir de lastiklerimizin durumu da önemli bu konuda tabii ki. Derim ki hafif motor muhtemelen yere kapaklanma ihtimalim var.
Aha. Yani yılda kaç ay? 7-8 ay binilir o zaman.
Yani şöyle söyleyeyim, kışın çok sert geçtiğini söylüyorlar.
Sert.
6 ay kış, 6 ayda yaz olmak üzere dersek yani optimal olarak 6 ay.
6 ay.
6 ay. Buzlu olursa sıkıntılı.
Peki niye motorunu getirdiniz mesela?
Yani şimdi şöyle, bazen arabalarımız yaşı gereği bozulabiliyor. Kimseye muhtaç olmayalım, hani kısa bakkal çakkal işlerimizi burada halledelim.
Aha. Doğru. Çarşı içinde hemen.
Biraz da özgürlüğümüze düşkün insanlarız malum.
Doğru.
Uzaklara gitmek istiyoruz. Bilmiyorum şu an objektif bizi alıyor mu da. Yani şöyle özel bir tarafı var. Yakın yerler var, oraları gezelim mantığında.
Aa, evet, Van çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer vallahi, bilmiyorum. Gezebildiniz mi buraları?
Biraz gezdik. Biraz da dönüşte gezeceğiz. Biz İran'a doğru gidiyoruz.
Dönüşte gezeceksiniz.
Evet.
Yavaş yavaş tadını çıkarak gezerseniz umarım keyif alacaksınızdır.
Evet.
Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı diye durdum.
Çok teşekkürler.
Saygılar sunuyorum. Şöyle eldivenimi çıkarayım.
<laughs> Yo, lütfen lütfen.
Saygılar.
Motorcular tek kabiledir diyoruz ya, aynen doğru.
Kesinlikle öyle. Motorcu motorcunun dostudur.
<laughs> Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum. İyi yolculuklar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Van'a gelmişken Akdamar Adası'nı görelim istedik. Akdamar Adası'nı arkamıza alarak MT-450'yi anlattık sizler için. Çünkü 3500 kilometre olmuştu ve merak ediliyordu. Bu videoyu ayrıca seyredeceksiniz. Şimdi sınıra doğru ilerliyoruz. Sınır geçişimiz başladı ama tahmin ettiğimizden biraz zorlu oldu.
Mesela araç girişi yok mu burada?
Merhabalar.
Pasaport. Pasaport lazım olacak.
Evet.
Ruhsat lazım olacak mı?
Ruhsatı da bir alayım abi.
Triptik lazım olacak mı?
Triptiği de alayım.
Tamam. Türkiye tarafı bitti.
Evet, Türkiye tarafı bitti.
Çok uzun sürdü. Neden çok uzun sürdü?
<laughs>
Çünkü MT450 ile ilk defa biri yurt dışına çıkıyor ve 1,5 saat geçti.
Biri yurt dışına çıkıyor.
Çok, 1,5 saat çok uzun sürdü.
İlk çıkan olmak zormuş. İlk çıkan olmak biraz böyle meşakkatli ama bol da muhabbetliymiş.
Evet.
Oy.
Merhaba İran. Aa, İran bayrağı bak şurada. Türkiye bayrağı.
Gördüm.
Demek bu arası ara bölge. Oraya mı gidiyoruz?
Çıkış yapacakmışız.
Bazı border terminal. Ha? Bu bizimki. Ha, orada yazacaklar. MBG 434.
Oo, İran sınırı beni biraz ürküttü.
Küçük küçük debriyajla geç.
Evet.
Stop.
Merhaba.
Pasaport ve triptik. Evet. Bu triptik, Şeyma Hanım'ın triptiği. Bu da Şeyma Hanım'ın pasaportu. Ruhsatım burada. Razi. Bunlar, ne yazıyor? Okuyabiliyor musun?
Razi Border Terminal.
Yok yok. Arap alfabesi kısmını okuyabiliyor musun? Bu arada bilmeyen olur. <laughs> Arap alfabesi kullanıyor diye İranlılar Arap değiller. Farslar.
Farsi.
Yani ne yazıyor? Paya ne? Biraz okuyorum ben ya. Payane. Yani yaya değil mi? Payane ise piyadenin payı. Mer okuyamadım. Razi. Şeyma Hanım tamam mı? Tamam. Bu da dur. Bu da benimki hemen şu sayfada hepsi. Şöyle. <clears throat> Dur. Pasaport da içinde orada. Şimdi büyüklerimiz olsa ya ne uğraşıyorsunuz, oturun oturduğunuz yerde. Tamam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Hazır mısın?
Selam. Is true point? Tamam. Şu mesela şöyle olduğu gibi gidon çantasına sığar mı?
Abi gelin bura.
Selam.
Salam.
Buyurun.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Benim adım Zeki. Siz nasılsınız?
Zeki abi. İyi sen.
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Pasaportlarınızı getirin.
Bu
Sen ismini söyle. Zeki ne ne? Zeki.
Zeki, Mustafa Zeki. Mustafa Zeki.
Aynı 434 sadece sonu. 434, evet.
Tamam. Ne gətiribsiniz?
Tamam.
İçki miçki gətirməyibsiniz?
Yok, bizde yok.
Heç zat.
Anlamadım.
Deyən bir zat yoxdur.
Ha, yok.
Yasaq bir zat İrana.
Yok, yasak bir şey.
Hansı şəhərə gedirsiniz? İranın hansı şəhəri?
Bütün İran.
İranın harasına? Bütün ülkəsinə.
Meşhed, evvel Meşhed, ondan sonra
Oo.
Erdebil,
Ərdəbil, mən Ərdəbilliyəm ha.
Erdebil, Meşhed,
Bender Abbas, İsfahan, Yezd, Şiraz,
İsfahan, Yezd, Şiraz, bunlar senin.
Ay maşallah. Ərdəbildə hara gedəcəksiniz? Hansı?
Erdebil'i bilmiyoruz.
Səreyinə.
Nereye gidelim?
Ərdəbilə gedin, gözəl.
Ha.
Səreyin, Səreyin.
Erdebil Sarayı.
Səreyin, Səreyin.
Serin. Ha, Serin, tamam. Teşekkürler. Haydi bismillah. İniyoruz buraya mı? Evraklarını al. Şu senin. Bu benim. Okuyabiliyor musun? Sadur, pervane.
Sadaran,
Sadur. Hadi.
Sadur, Pervane,
Sadur. Pervane okudum. Pa, yane. Yaya yani.
Yaya.
Pa, pa yani.
Merhaba.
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 Pasaport, triptik iki tane.
Pasaport Türkçe.
Şey,
Tamam. Əfsərə görsət görüm. Əfsərə görsət əfsəranı. Onu çağıracağım.
Sen tadilatda?
Onu çağıracağım.
Ya.
seni mi çağır? Heh. Tamam.
Buyurun.
Burada müdür bir karşı yapacaktır bunu.
Ne yapılacaktı?
Bu müdür.
Kaşar kaşar.
Kaşe.
İsmail abi, Kaşar.
Tam. Tamam.
Odası buradadır.
Aynen o tarafı oluyor.
Onu ver yapsın, sonra abi sen gel sen için yap.
Dur.
Baş desturu bu ne yazdı? PTT yazdı.
Şimdi nasıl? Heh.
Evet. Sen için yapmamışım abi, haydi yapacağım.
Tamam.
Burada mı bir yer var acaba?
Plakanı gösterdi.
Abla bu tarafı.
Ne taraf?
Ha, ofiste ne yazıyor? Ha şu. Ha orada. Ha.
Ay İsmail'i.
Mühür evrak. Şey çok önemli. Pasaportunda çıkış stampası ve şey çok önemli. Triptikte. Muhakkak nerede diye bakacağız.
Selam.
Selam.
Yorulma abla. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Sima Dağ.
Şeyma Dağ.
Şeyma ya Sima? Şeyma Dağ.
Vay.
Dağ gibisən.
Şima. Dağ gibiyim. <laughs> Sülalem de dağ gibi.
Neçə gün qalarsan İranda?
Motosikletle gezmeye.
Bilirəm ki, neçə gün gezəcəksən?
İran'ı gezeceğiz sadece.
İran'ı gezeceğim.
Neçə gün, neçə gündən sonra dönürsən?
Niçin?
Neçə?
Çok güzel çünkü.
Güzel bir coğrafya. Kültürü güzel.
Yox, neçə gün qalacaqsan?
Yeri güzel.
Tarih güzel.
Məsələn, bir günə dönürsən, 10 günə dönürsən, 20 günə dönürsən.
He, kaç güne döneceğim?
Bir ay.
Kaç günə mən yadımdan çıxdı orasını.
Bir ay.
Bir ay.
Hı hı.
Bir ay. Plak alacaqsan, ya plak istəmirsən alasan?
O çıkış mührüm.
Bunun nömrəsi neçədir? Motorun 34 MBC 434. Arabanın nömrə plak.
Evet, doğru. Plaka doğru.
34 MBB düzdür.
Hı hı.
Aldım. Təksən ya, nə də var?
Hı hı, bir kişi daha var. Çıkış mührü mü vurdunuz?
Bir də ha. Ya, onu mən çıxışı girəsin içəriyə. Buranı motoru da var. Əslində onu get beraber get ya aha.
Hı hı, orada. Bir tane. Hı hı, beraberiz.
İki motordu ya aha.
Hı hı, iki motor.
Gedin o binanın içində Qasım abi. Buna imza vursun çıxışda. Bunu bizim bir arkadaşımız var. Bunu kəsən də ki, bunu kəsir, buradan kəsir o çıxışda.
He, tamam.
Çıxışda deyirəm mən bir ay qalacağam.
Ben şimdi ne yapacağım?
Deyirəm mən 30 gün qalacağam.
Nereye gideceğim? Şuraya mı geçeceğim?
Yo, ora get, get aşağı o binanın içində Qasım abi. Orada pasaportda bir giriş yapsınlar.
Tamam.
Tamam, hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Siz içeride bizim müdür vardı. Muayene memuru.
Biz nereye gideceğiz?
Bir tane buraya kaşar yapacaklar, bir de pasaportu yapacak.
Yo, buradadır, buradadır. Aynen işte de yapılır abi.
Ya buranı imzalayın.
Ha, buradakiler.
Bu motorla bu sahanın içine gireceksiniz.
Vuruptu. Dayan beraber şeydi.
Salon yoktu. Salonun içinde muayene memuru buraya bir kaşar yapacak, bir imza atacak, bir de pasaportu yapıp sizin işi tamamdır.
Hı.
Tamam.
Tamam. Ops.
Tamam. Burada
Evet, İran'dayız hocam. Nasıl geçti sınır geçişi?
Selamlar, İran'dan sevgiler. Sınır geçişi nasıl geçti?
Kaç? 3 saat sürdü bu arada.
Yaklaşık 3 saat sürdü. Evet, gerçekten 3 saat sürdü. Peki neden 3 saat sürdü? Onu konuşalım. CF MOTO MT450 ile, yani ilk kez Türkiye'den dışarı bir geçiş olduğu için sistemlere tanımlama işlemleri <laughs> yapılmak durumunda kaldı Türk tarafında, Türkiye tarafında. Bu yüzden biraz zaman aldı. Bu arada bol muhabbet ettik. Gümrük görevlileri sağ olsun, Türkiye gümrük görevlileri oldukça ilgiliydiler ve işlerimizi oldukça kolaylaştırdılar.
Birçok şeyi manuel olarak bizi çözdüler sağ olsunlar.
Gerçekten çok hızlı bir şekilde çözdüler. Onun dışında İran tarafına geçtiğimizde böyle bir çok hızlı sürdü.
Orası çok hızlı sürdü. Yani evet, 30 kaçtı? 30-35 dakika gibi.
Tabii tabii, yani 30-35 dakika gibi bir sürede de İran'ı geçtik. 17 itibariyle de Türkiye sınırına, İran sınırına girdik.
Peki yani davranışları, tutumlar nasıldı?
Çok ilgililerdi. Oldukça kolaylaştırdılar. Hatta biz şuna da damga basacak mısınız, buna da damga basacak mısınız gibi soruyoruz. Onlar direkt hoş geldiniz, gidin, gidin.
Hoş geldiniz diyor. <laughs>
<laughs> Eller de böyle gidin, gidin.
Evet.
<laughs> Hedefimiz Hoy.
Hedefimiz Khoy. Şemsi neydi? Şemsi Tebrizi.
Şemsi Tebrizi'yi ziyarete gidiyoruz.